Karanlık madde, evrenimizde bulunan ancak doğrudan gözlemlenemeyen bir tür madde olarak tanımlanır. Görünür maddeye göre çok daha fazla miktarda bulunur ve evrenin büyük ölçekli yapılarının oluşumunu açıklamak için gereklidir. Peki karanlık madde nedir? Kim bulmuştur? Ne işe yarar? Teorisyenleri kimlerdir ve amacı nedir? Karanlık madde, elektromanyetik ışınım yaymayan ve dolayısıyla doğrudan gözlemlenemeyen bir tür madde olarak tanımlanır. Buna karşın karanlık madde varlığı dolaylı olarak gözlemlenmiştir. Galaksi kümelerinin hareketleri, gökada kollarındaki yıldızların dönüş hızları ve kozmik mikrodalga arka plan radyasyonu gibi gözlemler, karanlık maddenin varlığına işaret eder. Karanlık madde, ilk kez İsviçreli astrofizikçi Fritz Zwicky tarafından 1933 yılında keşfedildi. Zwicky, kümesi adı verilen galaksi kümesindeki galaksilerin hareketlerini incelediğinde, kütle çekim kuvvetlerinin galaksilerin gözlemlenen kütlelerine göre çok daha yüksek olması gerektiğini fark etti. Böylece, galaksi kümesinde var olan karanlık madde hipotezini ortaya attı. Karanlık madde, görünür maddeye göre çok daha fazla miktarda bulunur ve evrenin büyük ölçekli yapılarının oluşumunu açıklamak için gereklidir. Galaksiler, galaksi kümeleri ve süper kütleli galaksi kümeleri gibi yapıların yerçekimi etkisiyle oluştuğu düşünülür. Ancak bu yapıların oluşumu için görünür maddeye dayalı hesaplamalar, kütle çekim kuvvetlerinin yetersiz kaldığı sonucunu verir. Bu nedenle karanlık madde, evrenin büyük ölçekli yapılarının oluşumunu açıklamak için gereklidir. Karanlık madde, evrenin büyük ölçekli yapılarının oluşumu ile ilgili birçok teoriye konu olmuştur. Bu teorilerin başında kozmolog gelir. Galaksi kollarındaki yıldızların dönüş hızlarını ölçerek karanlık maddenin varlığına dair kanıtlar sunmuştur. Diğer önemli teorisyenler arasında Mordecai Milgrom, James Peebles, George Gamow, Allen gelir. Karanlık madde, evrenin büyük ölçekli yapılarının oluşumunu açıklamak için gereklidir. Ancak doğrudan gözlemlenemediği için özellikleri hakkında kesin bilgilere sahip değiliz. Bilim insanları, karanlık maddenin evrende yaygın bir şekilde bulunduğunu ve yerçekimi etkisiyle normal maddelerin hareketlerini etkilediğini düşünüyorlar. Karanlık madde, enerji yoğunluğu bakımından normal maddeden yaklaşık 5 kat daha fazla olduğu düşünülüyor. Çeşitli tiplerde olabilir. En çok kabul gören teori, soğuk karanlık madde olarak adlandırılır. Soğuk karanlık madde, büyük ölçekli yapıların oluşumu ile ilgili gözlemlere en uygun olan tiptir. Ancak sıcak karanlık madde ve sıcak soğuk karışık karanlık madde gibi diğer teoriler de bulunmaktadır. Karanlık madde, doğrudan gözlemlenemediği için keşfi oldukça zordur. Ancak karanlık madde varlığına dair birçok dolaylı kanıt vardır. Bu kanıtlardan biri, galaksi kümelerinin hareketleridir. Galaksi kümeleri, karanlık madde etkisiyle bir arada tutulurlar. Diğer bir kanıt, galaksi kollarındaki yıldızların dönüş hızlarıdır. Normal hesaplamalara göre yıldızların dönüş hızları çok yüksek olması gerektiği halde gözlemlenen hızlar çok daha düşüktür. Bu durum, karanlık madde varlığına işaret eder. Karanlık madde, halen birçok araştırma konusu olarak kabul edilmektedir. Bilim insanları, karanlık maddeyi doğrudan gözlemlemek için çeşitli yöntemler geliştirmeye çalışıyorlar. Bunlardan biri, karanlık madde parçacıklarının doğrudan algılanması için hassas detektörler kullanmaktır. Diğer bir yöntem ise, karanlık madde etkisiyle oluşan kozmik mikrodalga arka plan radyasyonu incelemektir. Sonuç olarak, karanlık madde, evrenin büyük ölçekli yapıların oluşumunu açıklamak için gereklidir ve halen birçok bilimsel araştırmanın konusu olarak kabul edilmektedir. Karanlık madde evrende bulunan normal maddelerden farklı bir yapıya sahiptir ve bu nedenle doğrudan gözlemlenmesi mümkün değildir, ancak karanlık madde varlığına dair birçok dolaylı kanıt bulunmaktadır ve bilim insanları bu kanıtları kullanarak karanlık madde hakkında bilgi toplamaya devam etmektedir. Karanlık madde, evrenin oluşumu ve gelişimi açısından oldukça önemli bir sahiptir. Büyük ölçekli yapıların oluşumu, galaksi hareketleri, kozmik mikrodalga arka plan radyasyonu gibi birçok gözlem, karanlık madde etkisiyle açıklanabilmektedir. Bu nedenle, karanlık madde hakkında yapılan araştırmalar, evrenin yapısını anlamak açısından oldukça önemlidir.